Ama öncesinde olmazsa olmazımız, kırmızı çizgimiz Süreyya Üzmez'in tarifiyle buluşuyoruz. <laughs>
Bu hafta size yeni dünya mevsiminde bu güzel meyvenin kıymayla birlikteliğini anlatmaya çalışacağız. Yeni dünya kebabı. Bugünkü tarifimiz. Ee, göründüğü gibi kıyma, yeni dünya, tuz, karabiber, pul biber. Beş ana malzeme var.
Önce kıymamızı bir zırhtan geçiriyoruz. Pul biberi, tuz, karabiber.
Kıyma zaten dinlenmiş, değil mi?
Tabii dinlenmiş kıyma.
Baharatlarımızı katıyoruz.
Aynen.
Bunu da ikiye bölüyoruz. Yeni dünya Japonya'dan dünyaya yayılan bir meyve. Adı da Yeni Dünya zaten. Ee, Yeni Dünya baharın bir başka müjde veren meyvelerden bir tanesi. Oldukça lezzetli ve de ilaç gibi bir meyve. O kadar çok hastalığa iyi geldiği söyleniyor ki tam şifa niyetine. Bugün e, kebapla kıymayla birleşince e, müthiş bir lezzet bombası olacağına inanıyorum. Birazdan tadına bakacağız. Kıyma köfte şekline getirildi. Yeni dünyaların çekirdekleri alındı. Yarım yarım hale getirilip gördüğünüz gibi kıymayla birleştirildi. Ondan sonra da iyice közlenmiş kömür ateşinde uykuya bırakıldı. Yeni dünya iyi ki dünyaya yayıldı. Geldi Türkiye'de, Anadolu'da kebapla buluştu. Bakalım tadı nasıl? Kıymaya katılan baharatlar yeni dünyanın tatlılığını öyle bir dengelemiş ki tam beş beş.
Efendim beş beş olsun, bugünümüz de beş beş olsun diyelim o zaman.
Sempati ya. Hadi bak.
Ee, her şey beş beş olsun.